Hatay'ın Samandağ ilçesinde kamyonla çarpışan motosikletteki yolcu hayatını kaybetti, sürücü yaralandı. Edinilen bilgiye göre Atatürk Mahallesi'nde ana yol üzerinde bulunan kavşakta FA yönetimindeki 31 SM 922 plakalı kamyon ile SA'nın kullandığı 31U 7243 plakalı motosiklet çarpıştı. Kazada motosiklet sürücüsü yaralanırken arkasında oturan Gamze Cemali hayatını kaybetti. Olay yeri inceleme ekiplerinin yaptığı incelemenin ardından Cemali'nin cansız bedeni morga kaldırıldı. Ağır yaralanan sürücü SA ise Samandağ Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Hayatını kaybeden genç kızın yakınları olay yerine gelerek uzun süre gözyaşı döktü. Kazaya karışan kamyon sürücüsü gözaltına alındı.
Arkadaşlar müsaade.